Selam millet. Bugün yine bir video çekmek istedim. Aa, biliyorum normalde işle ilgili bir video çekecektim ama bugün böyle bir barbekü, yani bir mangal partisi yapmak istedik. Yani onunla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle aşı olmaya geldim. İkinci dozu alacağım şu anda. Çok heyecanlıyım. Onun sonrasında sanırım istediğim her kalabalık yere girebilirim diye düşünüyorum. Artık bundan sonra partiler bizi beklesin diyorum. Sizi seviyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Bakın içeride çekmeye çalışacağım ama belki zor olabilir yani. Bir tuhaf olabilir yani doktorun yanında. Oldu, görüşmek üzere. Evet, mekan burası. Burası bir farmasi, yani eczane oluyor. Hadi içeri girelim o zaman. Evet, şimdi vaksini olduk. Kolumuzda bu şekilde. Çok mutluyum. Artık istediğim her yere gidebilirim diye düşünüyorum artık. Hadi bakalım. Bu arada ağrısız hiçbir şey olmadı. Yani öyle söylendiği gibi değil. İlk aşıda da çok az bir sızı olmuştu. Yani böyle kas ağrısı gibi. Bir iki gün devam etti. Ondan sonra daha e, geçti zaten. Bu da sanırım öyle olacak. Walmart'a geldik arkadaşlar. Buradan yapacağız alışverişimizi. Buranın sevdiğim yanı her şeyi bulabiliyorsunuz burada ve fiyatları uygun. Bugün de bir national, uluslararası bir bayrammış buranın. Aslında Costco'ya gidecektik. Orada üyeliğimiz de var. Ama şu an kapalı olduğu için mecburen Walmart'a geldik. Buranın etleri de fena değil ama Costco'nun etleri daha iyi diyorlar. Bakalım. Bayrakları, bayrakları da yarıya indirmişler zaten. Böyle bir yer. Bakalım inşallah beğeniriz buranın etlerini. Etler böyle açık arkadaşlar. Şimdi şu iki tanesini aldım. Herhalde biraz daha fazla almam lazım. Barbekü yapacağımız yere geldik. İşte böyle bir yer. Bu da Serhan Bey'in Düldül.
Gazlayalım bakalım.
O zaman ilk sen gazla, sonra ben gazlayayım. Bu arada su yükselecekmiş ha. Oturmuş mu? Böyle bir sahil arkadaşlar. İşte barbeküyü şu arkadaki çimliklerde yapacağız herhalde. Burası Ski Beach diye geçiyor. Buraya jet ski'si olan insanlar gelip ileride bir yerde, şurada bir yerde launch var, in, rampa var. Rampadan indiriyorlar. Buraya getiriyorsun, park ediyorsun. Buradan da çıkıp sürüyorsun. Böyle bir yer. San Diego çok tatlı bir yer aslında bakarsanız. Atla! Çok harika bir alet. Üç kişi binebiliyorsun bu jet ski'ye. Herkes böyle jet ski'ler dolu burada.
Şey yapalım, şu ateş olsun.
Şimdi barbekü olayına başladık. Barbekü böyle daha mı kolay oluyor Serhan Bey?
Aynen kanka. Bunda daha güzel koz oluyor.
Ondan sonra
Ondan sonra alıp mangalın içine atıyoruz.
güzel bir şey almış ya. Türkiye'de hiç görmemiştim böyle bir şey ben.
Ya şu közleri mangalın içine attıktan sonra oraya getireceğiz. Yanımızda masa maşında onu.
Öyle mi oluyor?
Aynen.
Vallahi çok güzel oldu ha. Helal olsun sana.
Aynen kankacığım. Bunları tuzlayarak birkaç dakika içerisinde cumburlop yapacağız.
Daha bunlar da var ha. Benim. Ha şöyle bir birlikte çekilelim ya. Beni de görsün ekrandakiler. Değil mi?
<laughs> Bugün bu bugün barbekü günümüz.
Video çekiyorum ya.
Doğuş'un yeni arabasını kutluyoruz.
Değil mi? Parti yapıyoruz şu anda.
Aynen.
Islatma, araba ıslat.
Aynen. Araba ıslatması.
Aynen.
Bir yeni bir şey. İmam Bayıldı gibi araba ıslatması.
<laughs> Tamam, güzel. Bunu yapıyoruz yani, güzel.
Haydi bakalım.
O zaman gel.
Bir gazla bakalım Doğuş Efendi. Gördüm. Evet. Doğuş. Süper.